Şimdi biraz sıkıcı, sıkıcı bir konu değil aslında da yani sonuç itibariyle e, can sıkıcı bir video olabilir e, biraz. E, çünkü bahsedeceğim şey aslında biraz bağış olaylarından bahsetmek istiyorum. Ve özünde bu videoda hatırlatmak istediğim şey e, şu. Yani e, bir, yani Twitter'da, Facebook'ta görüyorsunuzdur. Yani çok fazla işte bağış kampanyaları vesaire olabiliyor. E, ve bu bağış kampanyalarına verdiğimiz tepkinin şey olduğunu farkına vardım. Hani herkes çok rahatlıkla işte retweet ediyor, Facebook'ta paylaşıyor da bağış yapıyor muyuz e, kısmı <clears throat> biraz e, takıldı aklıma. Ve e, bağışa bakış açımızla ilgili de yani nitekim bu videoyu e, doksan dokuz nokta doksan beş artık neyse <laughs> tamam neredeyse tamamı Müslüman bir ülkede çekiyor, e, bu mesajı veriyor olmak, bağışla ilgili video çekiyor olmak biraz komik de kaçıyor. Hani e, çünkü sonuç itibariyle e, yani ta, bahsetmeye çalıştığım şeyi far-, şey, farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. O yüzden detayına girmeyeceğim de e, şunu hatırlatmak istiyorum aslında. İşte bu bağış olaylarında her zaman akılda şeyi bulundurmak lazım. Çünkü ya hatırla, niye bu videoyu biraz daha detaylandırayım niye çektiğimin. Çünkü şey tepkisini çok e, görüyorum. Hani e, bizim bağış yapacak durumumuz mu var? E, işte bu, bu videoya e, şey tepkisi de gelebilir ki şu o tepkileri aldığım bu tarz hani e, senin tuzun kuru gibi andavallı tepkiler aldığım da çok oldu da e, bağışın e, şeyle alakası yok. Yani e, bağışın ekonomik olduğunu ben düşünmüyorum. Bağış bir e, kültürel bir mesele. Bağış bir kafa yapısı e, bana e, sorarsanız. E, bağış e, yapmak için e, çok kazanıyor olmanız gerekmiyor. E, veya aslında şey de değil. Hani çok kazanıyor olmaktan da kastım şey. Hani çok diye bir şey yoktur sonuç itibariyle. E, fazla, e, gereğinden fazla e, kazanıyor olursam bağış yaparım gibi bir zihniyet olabiliyor. Gereğinden fazla bir şey hayatınız boyunca olmayacak. Onu bir kere çok net söyleyeyim. Gereğinden fazla e, para diye bir şey yoktur. E, yani bunu e, şey olarak düşünebilirsiniz. Hani e, birkaç yıldır çalışanlarınız özellikle bunu daha iyi bilirler. Maaşınız istediği kadar artsın. E, eğer biriktiremiyorsanız biriktiremezsiniz. E, bu da işte gereğinden fazla para olmadığı e, anlamına <laughs> geliyor aslında. Ve bağış yapmak için gereğinden fazla para sahibi olmayı beklerseniz hiçbir zaman bağış yapamazsınız. Ha diyeceksiniz ki sen kimsin de bize bağış yapmayla ilgili nasihat veriyorsun. Hani bu noktada videoyu kapatabilirsiniz <laughs> zaten. Çünkü hatırlatmaya çalışacağım şey şu aslında. Ee, Bağış yapmak için, bağışın e, şeyiyle ilgili bir sıkıntımız var aslında. Yani bağış yapacaksam ben bu kadar yaparım. E, işte yapacaksam işte göze değer bir şey yapmalıyım. İşte gerçekten bir şeyler değiştirebilecek rakamlar yapmalıyım. İşte yüz lira yapmalıyım, on bin lira yapmalıyım, elli bin lira yapmalıyım. Neyse, her, her neyse. Bu çok yanlış bir düşünce. Ee, aslında bu videoda bundan, e, bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bağışın miktarı olmaz. Ee, bağışın etkisi miktarıyla ölçülmez. Ee, burada birazcık bizim şey hissimiz için içerisine giriyor. Hani e, bazılarımızda var olan veya ne diyeyim, hani <clears throat> mükemmelliyetçi mi dersiniz? Ee, belki o olabilir. İşte öyle bir bağış yapmalıyım ki ben bir şeyleri değiştirebilmeliyim. Ee, işte abi bir lira bağış mı yapılır? Ee, yapılır. Yani geçenlerde birisiyle konuşuyordum bu şey böyle hani dedim ya bu muhabbet açıldı ve dedi ki hani bizim bağış yapacak durumumuz var e, hocam dedi. Ben dedim ki iki lira bozuğun var mı? Ee, ne oldu hocam falan dedi. Versene bir dedim ya iki lira bozuk yok da bende. iki lira bozuğu verdi. Dedim bağış yaptın şu anda. Yani bağış yapacak durumun varmış senin. Hani bana iki lira verebiliyorsan eğer bunu büyük ihtimalle <clears throat> işte e, X bir lokasyonda aç kalan çocuklara da verebilirsin ve büyük ihtimalle daha faydalı olur onlara veriyor olman, bana veriyor olmandan. Ee, bakış açımızın bu olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani elinizden ne geliyorsa bağış e, böyle bir şey. Ee, bağış yapmak için, yani bağış yapmaya kalktığınızda özellikle internette sitelerde şey görebilirsiniz. Hani eğer düzgün bir bağış organizasyonuysa zaten size e, bağış miktarını tanımlama şansı da verir. Evet, hani varsayılan e, bağış miktarlarından bahsedilir ve olur. Şu olmalı, bu olmalı, şu olmalı vesaire şeklinde ama onlarla gitmek zorunda değilsiniz yani ve onları seçemiyorsunuz diye kendinizi kötü hissetmenize de gerek yok. Yani hiç bağış yapmayanlardan daha iyi bir şey yapıyorsunuz. Sonuç itibariyle bir fark yaratıyorsunuz. Yani bugün e, bin kişi bir lira verse bin lira. Hani e, bunu anlatmama da gerek yok. Çünkü şey hani damlaya damlaya göl olur bizim atasözümüz. O yüzden hani orada bir damla olmak bence inanılmaz bir e, etkiye sahip. E, bu bakış açısıyla bakmak lazım E, ve e, hani bağış yapabilir hale gelmek için özellikle bir ekonomik durumu beklemek bence e, hiç doğru değil. E, bana sorarsanız saçma. E, tabii ki ne haddine deme şansına sahipsiniz. Ve genelde şu tepkiyi de görüyorum. O konuda da e, kendimize karşı birazcık şey samimi olmak lazım. İşte e, ben başka şekillerde e, değerlendiriyorum <laughs> zaten gibi cevaplar gelebiliyor bazen. E, yani kendimize samimi olmamız lazım. E, e, yani bugün işte dikkat edenleriniz farkında aslında. Ee, işte ben e, bazı organizasyonlara dahilim diyeyim. Çok da böyle hani bu videoyu böyle şey tadına çevirmek istemiyorum. İşte hani ben bağış yapıyorum, siz de yapın veya işte bakın ben bunları destekliyorum, ne kadar iyi bir insanım kafası da değil yani sonuç itibariyle de. Ee, tek amacım hani bu videoyu izledikten sonra bir iki kişi daha e, bir şeyler yaparsa e, ne ala memleket yani. Ee, örneğin bugün Türkiye'de UNICEF, e, hani sokaklarda karşılaşıyorsunuzdur. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir diye tahmin ediyorum. Diğer şehirlerde var mı çok emin değilim ama e, hani üye yapmaya çalışırlar gençler sizi e, ve genelde kaçarız onlardan. E, bir kere şunu söyleyeyim, e, hani biraz komik olacak ama onlardan kaçmanın en kolay yolu üye olmak. Üyeyim, e, üye olursanız <laughs> kurtuluyorsunuz zaten. Şaka bir yana, e, ya işte ayda on lira, beş lira e, gibi rakamlarla üye olabiliyorsunuz. Ee, ve ayda beş lira <clears throat> kimseyi öldürmez. Ee, ama birilerini kurtarabilir. Ee, yani bir düşünün, ee, bir şeyler yapın derim. Çünkü <clears throat> geriye baktığınızda işte geçmiş on seneye bakın ve nereye ne kadar bağış yaptınız diye bir düşünün. Ee, eğer e, kendinizi mutlu hissediyorsanız yaptığınız şeylerle ilgili hiçbir sıkıntı yok zaten. Süper. Ee, siz de benim gibi bir video çekin. Ee, ve siz de etrafınızdaki insanları bu konuda e, sizin kendi yaptığınız şeyi yapmaları konusunda teşvik etmeye çalışın derim. Çünkü ne kadar çok kişi yaparsa o kadar iyi. Ama geçmiş beş yıla bakıp e, pek de e, bir şeyleri bağışlamadığınızı e, düşünüyorsanız belki bir şeyleri değiştirmenin zamanı gelmiştir. E, bundan sonrası için bir şeyler yapabilirsiniz. Herkes kendi çapında yapacak tabii. Ne yaptığınızın emin olun önemi yok. Yani bu kültürün oturması lazım. İki tane şey var bağışla ilgili. Bir, e, bağış gösterişi yapılmaz. E, gösterişi yapılan bir şey olamaz. E, bu hani şeydir. E, yaptığın bağışla e, böbürlenmek veya yaptığın bağışın e, bir yerlerde gösterilmesi. Son zamanlarda bunu firmalar kullanıyorlar. E, motivasyon amaçlı kullanıyorlar. Hani bağış alan taraf kullanıyor bunu motivasyon amaç, e, amaçlı olarak. Yani bağış yapanları işte listeliyoruz gibisinden. E, o yüzden herkesi de suçlayamıyorum. Ama e, bilinçli bir bağışçı e, bağış yaptığı yerden yaptığı bağışın e, anonim olmasını ister. E, kültür bunu gerektirir. Ee, bağışın anonim olması gerekir. Ee, yani gerçek bilinçli bir bağışçı e, o kültüre sahipse yaptığı bağış ne olursa olsun, bu firmalar için de geçerli, Ee, aslında adını geçirmemesi gerekir. Çünkü bağış reklam amaçlı kullanılmaz. Ee, sponsorluk ayrı bir şey. Bağış ayrı bir şey bu arada. İkisini ayırıyorum.
E, kişilerde de bu geçerli. E, birinci kural bu. İkinci kural ise e, bağışın boyutu olmaz. E, hiçbir şekilde. Yani maddi olmak zorunda da değil bu arada bağış. E, başka şeyler de olabilir. E, materyal olmak zorunda da değil. E, hizmet olarak da e, bağışta bulunabilirsiniz. Yardım edebilirsiniz. Sonuç itibariyle bağış bir yardımdır zaten. Ee, bu iki kural e, bence çok önemli. Ya bu videoda bunlardan birazcık bahsedeyim istedim. Birazcık düşündüreyim istedim e, eğer mümkünse. Aklıma geldi çünkü. E, yani karşılaştığım kişilerle bunları konuşmaya çalışıyorum olabildiğince. Ama böyle bir video çekip hani hali hazırda e, YouTube'da e, birkaç kişi beni izliyorken e, bunu da araya e, sokuşturmak istedim. E, işte böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.